Sadece tek bir parmakla pro olunabilir mi? Ya da pro oyuncular sadece <coughs> tek bir parmağını mı kullanır? Ne güzel bağırıyordum. Sonra tekrar yine boğazım acımaya başladı. Önemi var mı? <coughs> Birazcık var. Su içip geliyorum. Evet, tek bir parmağımla Clash Royale oynamaya çalışacağım. Çünkü geçenlerde YouTube'da bir tane video gördüm ve YouTube'da oyuncu tek bir parmağıyla Clash Royale oynuyordu ve pro olduğunu iddia ediyordu. Tabi gerçekten de güzel oynuyordu ve 2.6 hızlı biniciyle oynuyordu bu şeyi. Yani muhtemelen diyorsunuz ki o Yasuo'dan bahsediyor ama çaktırmamaya çalışıyor. Hayır, o değil abi. O Yasuo olsaydı kesinlikle çaktırırdım. Neyse, hemen ben dedim ki neden ben de oynamayayım abi tek tek parmağımı. Çünkü ben de bu oyunu yıllardır oynuyorum ve pro olma yolunda ilerlemeye çalışıyorum. 5 yıldır, 6 yıldır oyun çıktı 2015 Mart ayından beri. 2015 miydi, 2016 miydi? Yorumlarda yazın oyun ne zaman çıktı ve bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar ve hemen hızlı binicime geçiyorum. Bu arada gerçekten seviliyorsunuz. Böyle şey gibi oldu değil mi böyle? Seviliyorsunuz böyle klişe gibi oldu. Öyle değil. Ben bütün yorumları okuyorum, ciddiye alıyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur arkadaşlar. <laughs> Neyse. Daha fazla uzatmadan hemen açıyorum biniciyle ve buraya bir tane küçük bir tane aksiyon kamerası, biniciyle hızlı biniciyle aksiyon kamerası koydum. Umarım görüntü güzel geliyordur. Onu da koymaya çalışacağım kenara bir yere eğer ki yapabilirsem. İkinci kamera. Evet. Şimdi bir pro oyuncu önce buz ruhunu atar. Ama karşı taraf 14 seviyeye sahip olduğu için 13 seviyelik buz ruhum hiçbir hasar vermeden geri döner. Dur bir dakika, dur dur dur. Şu bir. İksir harcamayacağız abi. İksir çok önemli bu destelerde. Bakın tek parmağımla oynuyorum. Umarım gözüküyordur. Şunu yapıyoruz. Ondan sonra şunu yapıyoruz. <clears throat> Ne kadar gerek var bilmiyorum. Güzel. Peşinden bunu yolluyorum. Çünkü hiçbir sıkıntı yok. Alev topuluk bir şey var mı? O hem de tam alev topuluk bir şey varmış. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Alev topu mükemmel bir alev topu. Dur. Hiçbir şey atmıyorum. Atıyorum, vazgeçtim. Güzel. Güzel bir atak yaptık. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Tek parmak daha iyi sanki, biliyor musunuz? Evet, şimdi ne yapacağız? Şu an sadece izliyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. İzlemekten başka yapacağımız hiçbir şey yok. Çünkü rakip alev topu B'ye çıktı abi. Mozzie alev topu B'ye çıktı. Alev topumuzu çok iyi kullanmamız lazım. Affedersiniz. <laughs> Alev topunu çok iyi kullanmamız lazım. Hala vuruyor abi. Hala vurdu. 2000'e kadar indirdi. 4000'lik kulemi 2000'e kadar indirdi. Bir gelmeyle. Yapacak bir şey yok. Bunu şimdi kullanmayacağım bu arada. Bir kalsın. <laughs> Şeyi mi çevirmeye, neyi çevirmeye çalıştı? Mini Pekka'yı çevirmeye çalıştı galiba. Onu görmeyecek. Fail attım. Yine fail attım. Mükemmelim. Buraya dur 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 dur. Tamam. O kadar iksir harcadım ki abi.
Alev topu. İhtiyacım olan tek şey alev topu. İhtiyacım olan tek şey alev topu. Alev topunu yolladım. Güzel bir alev topu. Güzel bir alev topu. Güzel bir alev topu. Uf, alev topu güzeldi ama bir işe yaramadı sanki. Abi tek parmakla oynamak ne kadar zor ya. <laughs> Vallahi yani bilemiyorum abi. Sanki böyle iki tarafa ihtiyacım var böyle. Hani şu iki tarafa bir dağılısım var. İki tane olmuyor mu? Oluyor. <coughs> Bir dakika abi. Bu arada ilk defa hiç denemedim ha. İlk defa videoda niye yaptıysam böyle bir şey hiç denemeden oynuyorum. Güzel güzel güzel. Güzel abi güzel. Soldaki Pekka, mini Pekka'yı savunur diye düşünüyorum. Şöyle gel. Şöyle bir alev topu. Şuraya gel. Güzel şöyle gel. <clears throat> Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Sağdan şunu bırakıyorum. Güzelsin adamım, iyisin adamım. Sonra buradan bunu bırakıp buradan bunu atıp bir tane fake atıyorum. Yer misin? Nasıl bir fake? Böyle fake. Aa güzel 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 güzel. Alev topunu yolladım. Alev topunu yolladım. Keşke yollamasaydık. Şu an bize çok lazım olacak alev topu çünkü. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Abicim ama yetmiyor ki. Hiçbir şey yetmiyor ki oraya. Adamda bir roket varmış. Bu nasıl bir deste kardeşim ya? İddia tabi bitmiş ki zaten. Evet. Nasıl pro olunur? İşte böyle olunur abi. Yoksa gerçekten sadece prolar da oynuyor da ben bir pro değil miyim? Hı? Neyse olsun. Hemen devam ediyoruz. Hiç can sıkmaya gerek yok. Hemen bir maçta yapacağız. Bir maçta yapacağız. Giardino. Giardino geldi karşıma. Şimdi Giardino'cum. Birazcık daha prolaştım diyebilirim binicide. Hızlı binici bu arada yani fena oynamam ama iki elle oynarım yani. İki parmakla. Üç parmakla bilmiyorum. Şimdi gider gitmez oraya 768 hasar vurduk. Doğru muyum? Doğruyum. Şunu şöyle yapalım. O bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya gel. Şöyle yapalım. Dur. Abi alev topuna tek mi yedi az önce, ben mi yanlış gördüm? Benim silahşörüm. Umarım öyle bir şeylik, öyle bir dandiklik olmadı. <coughs> Hala hastayım arkadaşlar. Hala hastayım. Eğer öyle bir dandiklik olduysa abi böyle bir şey olamaz. Yani 14 seviye alev topu benim 13 seviyelik silahşörüme tek atıyorsa adaletsiz yani bu oyun. Yolladım biniciyi. Çünkü savunacağımı düşünüyorum. Başka bir şey atmayacağım oraya. Güzel. Dur telefon kaydı dur. Abi herkes de 14 seviye hemen kasmış bakıyorum. Herkes kasmış. Hiç yani 14 seviye basmayan yok neredeyse benim maç yaptıklarımdan. Geliyor, geliyor gelmekte olan. Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Nasıl atladı oraya o? Ha, adam 13 seviyeymiş. Adam 13 seviye ama kartları arkadaşlar. Abi alev topuna mesela tek yediği zaman hiçbir manası kalmadı. <coughs> Benim attığım alev topuna bak. Attığım alev topu Valkyrie'ye bile değmemiş. Vallahi kriz geçeceğim şimdi ya. Ama yani arkadaşlar sen de gel vur. Gel sen de vur. 14 seviye Valkür. Sen de vur. Ne yapacağız bilmiyorum. Onu da attık oraya. Abi seviye çok önemli yani. Alev topuna tek gittiği zaman benim silahşörüm hiçbir anlamı kalmıyor ki olayın. Bak oraya yeni bir alev topu atacak. Ben hala arka atmaya devam ediyorum aynı kulenin arkasına. Hala aynı şeyler. Gitsene. Gitsene buz ruhu. Attım biniciyi. Güzel. Valkyrie atacak oraya ya da onu atacak. Arkadaşlar mümkünatı yok ya. Gelen destelere bakın. Gelen desteğe bakın abi. İyi oyundu. Aynen öyle kardeşim. Abi. Uzun uzun bakışmalar. Evet, bu maçı kaybettik. Mükemmel alev topu sayesinde bu maçı kaybettik. Hemen devam ediyorum. Hiç ara vermeden. Hiç ara vermeden bastım gaza. Bastım abi, devam ediyorum. Tek parmakla oynamaya devam edeceğim ve kazanacağım. İran kalp İran. İran'ı aşırı derecede seven 55-55 rakipli bir kupalı bir rakip geldi. Bakalım. Elinde hangi destler var? Elinde hangi destler var? Her şey olabilir. Bait deste olabilir. Başka şeyler olabilir. Dur gel buraya. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Tamam güzel. Vurmazsın ama, vurmazsın ama. Abi işte 14 seviyelerden bıktım ya. Of. Benim gibi aynı bu şeyi çekenler varsa abi yorumlarda yazabilir mi? Gerçekten merak ediyorum. Sadece bana mı denk geliyor bu bütün 14 seviyeler? Adam bir de kulesi de şey. 13 seviye. Yeter. Yeter gayri. Bir yerde bir hata yapıyorum sanki ben ama bu kadar da olmamalı çünkü. Bende bir hata var. Bu kadar olamaz. Bende bir hata var ama nerede bilmiyorum. Ah. Böyle gelmezsin değil mi? Gelirsin. Güzel. Atla iskelet atla sen. İskelet atla güzel. Vuracak mısın?
Ya abicim bu kadar mı şans olur abi insanda? Attığım yere şey atıyor ya. Çete atıyor abi. Video başlarken ne kadar mutluydum biliyor musunuz abi? Mutluydum. Bütün mutluluğumu emdi şu anda Supercell. Buraya gel. Aman diyeyim. Mesela Tomruğu harcamamak lazım burada. Çünkü hep çete attığı için harcamamak lazım. Bu ara atağa geçeceğim. Gel gel gel. Atağa geçeceğim. Vur silahşör. Dur. Bir şey atmıyorum. Güzel. Hiçbir şey atmadım. Güzel. Şimdi şu bir. Şu iki. Şu üç. Güzel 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 güzel. Vallahi güzel. Dur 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 dur. Bir dakika dur. Şu an ben gaza geldim. Şu an ben alırım bu maçı. Şu an ben bu maçı alırım abi. Net. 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 O kadar net söylüyorum. Bu maç bende. Bu maç bende. Bu maç bende. At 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 at. At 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 at. Attım buraya bunu. At çeteni. Evet, Tomruğu gittik abi, şeye attık. Öbür tarafa attık. Öbür dünyaya attık. Gel buraya. Mükemmel. Mükemmel. Devam ediyorum. Bir dakika devam ediyorum. Ben hala öndeyim. <coughs> Hala öndeyim. Vallahi alıştım abi. Gel böyle. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil kardeşim. Öyle kolay değil. Geliyorum. İyi geleceğim bu sefer. Çok iyi geleceğim. Şöyle gel. Ölme. Adamsın. Yemin ederim. Ah be, ah be, ah be. Nasıl bir hamle? Berbat bir hamle. Ama onu şey harcamasına sebebiyet verdi bu hamle. Şöyle gel. Şöyle gel binici. Binici ne yapıyorsun binici? Abi inanamıyorum ya. Dur. Dur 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 dur. Bu maç bende abi. Başka hiç kimse de olamaz. <coughs> Olur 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 dur. <clears throat> Çarpma vuruyor mu 50? Çarpma 50 vurur mu? Çarpma 50 vurmaz bence. At, at çeteye at, çeteye at, çeteye at, çeteye at, çeteye at. Vur bir tane, bir tane daha vur, bir tane daha vur. Vur yes be. Yes be. İşte bu abi. 50 can kala kazandım. İşte bu. Oy. İran beni yeniyordun İran, az kalsın. Ah, ekonomide bizi geçtiler gerçi abi neredeyse. Hemen bir maç daha, hemen gaza geldim. Bir maç daha, bir maç daha. Dur. Alıştım abi. Tek elle kullanmaya alıştım hemen hemen. Yani tam alışmadım ama birazcık alıştım.
Atıyorum biniciyi. Ben bu arada hep soldan oynarım. Rakipler de genelde hep sağ taraftan oynadığı için denk geliyoruz. Dur. Dur yavrum dur. Şöyle gel Valkür'üm. Çalış. Çalış silahşör. O vurmasın. Hiçbir şey harcamayacağım oraya. Hiçbir şey atmıyorum abi. Hiçbir şey atmıyorum. Bakın sakinim. Dur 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 dur. Ne yapıyorsun yavrum dur. Dur abi dur. Değdi mi şimdi bunu yapmana? Savun bakayım silahşörü. Vurduk. Bunu da attım buraya. Adam isim Barbar galiba. Kullanıcı ismi. Çok güzel konumlandırma. İki tane kule birden çalışıyor. Öğrendim abi dur. 2616'ya kadar indirdik. Önemli olan sakin bir şekilde oynayıp güzel bir şekilde savunmak. Gelen atakları ve bu şekilde yenmeye çalışmak. Yolladım. Biniciyi yolladım. Atmıyorum tamam. Oraya Tesla koyacak da atmıyorum. Pes mi ettin? <laughs> Pes ettirdik abi. İşte budur. İşte budur arkadaşım. Adama teşekkür edelim. Çünkü bir maç daha girmek istiyordum. Bir maç daha girilir girilir. Bir maç daha gider. Hemen kazanalım abi. Ne var? Varım yoğumu salıyorum oraya. Adam umarım troll yapmıyordur. Yoksa GG biliyorsunuz. Dur. Tamam GG. Rakibimiz maçı saldı. Çünkü dedi ki ben tek parmakla oynayan binici destesine sahip olan bu Cem'i yenemem dedi ve pes etti. Güzel. Güzel güzel güzel. Bayağı bu arada bol bol altın alıyoruz. Hemen bir maç daha, hemen bir maç daha. Hiç doymadım. Hiç doymadım abi. Videoya mutlu başladım. Mutsuz devam ettim ve mutlu sonlandırıyorum. Çok güzel değil mi? Bunu da geç, bunu da geç. Hemen son maçımız. Son maçımız Erasmus'la. Erasmus'la beraber. Evet, Erasmus çıldırmış olmalı. Ona şunu yapalım. Bir de şunu yapalım. Bir de şunu yapalım. O atarken bir tane binici yollayalım. Bir şey atmıyorum. Sakinim. Destesini bir görelim. Muhtemelen bait desteden var kendisinde. Çok kuvvetle muhtemel. Wow, bir dakika abi, onu neden? Neden bunu bana yaptın? Şimdi bunu buraya atacağım ama adam oraya bir alev topu atacak. Bir şey atacak. GG olacağız şimdi. Şöyle gel. Şöyle gel. Tamam. Güzel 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 güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle gel. Dur. Şöyle gel. Çünkü onu silahşör alacak. Ben biliyorum silahşörüm alır onu. 2. Bir tane daha vur. Tamam. Bir de vur, bir de binici vurdu oraya. Bir tane daha vur binici. Güzel. Hiçbir şey yapmıyorum. Ona şunu yapalım abi. Binici atıyordu bize sabahtan beridir. Ondan da var bende. Şöyle yapsam. Geç kaldık. Geç attım. Bir tık da neyse. Birazcık geç kaldık abi maalesef. Evet ama sabredeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sabrın sonu selamet. Alev topumu buraya atacaktım, vazgeçtim çünkü elinde şey var. Neydi onun adı? Ama bak şunu yapabiliriz abi. Bilmiyorum ne kadar doğru ama.
Gider mi dersiniz? Bir tane daha vur. Bir tane daha vurursun. Bir tane daha vurursun. <laughs> Çok açgözlülük yaptım. Oo, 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 bir dakika adam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya bir tane bu şart. Şuraya bir tane bu şart. Şuraya gel şöyle. Abi dur artık. Dur, vurma artık. Gözünü seveyim. Yeterli. Hiçbir şey atmıyorum. Hiçbir şey atmıyorum abi. Gayet iyiyiz. Bir tane vur. Yeter. Yeterli. Bunu buraya yolladık. Adam ya bir yerden şeyi bırakacak. Neydi onun adı? Zaten kule alacak o alev ruhunu. O yüzden bunu şuraya atıyorum. Hem Valkyrie de iş yapsın diye. Dur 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 dur. Abi mükemmel değil mi ya? Ben bu desteği çok sevdim. <laughs> Sanki ilk defa, hayatımda ilk defa görüyorum bu desteği. Şunu şuraya koydum. Bunlar biraz vursun buna. Sen de şuraya doğru gel gülüm. Aynen öyle. Dur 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 dur. Şunu şuna atalım. Sonra şöyle yapalım. Abi mükemmelim ya. Deste akıyor ya. Deste akıyor ya. Tek parmak akıyor ya. <coughs> Tamam gayet iyi. Erasmus'u da yendik. <coughs> Artık videoyu kapatıyorum abi, dayanamayacağım. Boğazım çok acımaya başladı. 1300 tane altın aldık buradan. O da gayet iyi ve binicili desteğiyle bu Barzo rakibi yendik. Rakibin ne var rakipte? Bakın Alevro fırın var. Golem var. Bir de muhafızlar var yani. Daha ne olsun yani. Neyse. Videomuz bu kadar. Bu tarz videoların devamlı gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi günler ve bay bay.